Yıllar boyunca normal dediğimiz şey her neyse kırılma noktasına geldi ve bir gün kırılıverdi. Şimdi karar vermemiz gereken şey parçaları toplayıp kırılma noktalarından yapıştırıp yolumuza devam etmek mi? Yoksa bu parçalardan gereksiz olduğunu düşündüklerimizden kurtulup yeni bir form oluşturmak mı? Covid on dokuz bize insanlığın ortak hedeflerde birleştiği zaman olağanüstü hızlı bir değişimin mümkün olduğunu gösteriyor. Yıllardır geldi geliyor denen dijital dönüşüm bu sayede ışık hızıyla hayatlarımızda yerini buldu. Şimdi iki seçeneğimiz var. Kırılan ve bazı parçaları kaybolan normalimiz için hayıflanmak ve ona kavuşma arzusuyla yanıp tutuşmak mı? Değişime adapte olup hayatlarımıza sağlıklı, mutlu, verimli ve etkin bir şekilde devam etmek mi? Yeni normale uyum sağlamak konusunda benim de söyleyeceklerim var.